Seni küçümseyenleri, sen yapamazsın diyenleri hatırla. Çünkü birazdan duyacağın hikaye o kelimelerin neler başlatabileceğini gösterecek. Yıl 1919'du, Birinci Dünya Savaşı yeni bitmişti. Enzo Ferrari, Fiat'a iş başvurusu yaptı ama reddedildi. Sonra yarışçı olarak girdiği Alfa Romeo'dan da anlaşmazlık yüzünden ayrıldı. Ve sonunda bugün 70 milyar dolar değerindeki Ferrari'yi kurdu. Yıllar sonra bir traktör üreticisi olan Ferruccio Lamborghini, Ferrari'ye bir öneride bulundu. Ama Enzo onu küçümseyerek "Sen traktör üret, arabadan ne anlarsın" dedi. Ve o küçümseme Lamborghini efsanesini doğurdu. Lamborghini'de alt seviyelerden yükselen Horacio Pagani, karbon fiber gövde fikrini sundu. Ancak reddedildi ve bugün dünyanın en muhteşem süper arabalarını üreten Pagani'yi kurdu. Yani özetle reddedilmek yolunun bittiği anlamına gelmez. Bazen sadece rotanın değiştiğini ve seni gerçek kaderine götüren kapının açıldığını gösterir.